Selamlar arkadaşlar, yirmi dokuz Mart Cuma N B A tahminleriyle karşınızdayım. İlk maç Washington Detroit. Şu an ligin en kötü iki takımı diyebiliriz bu iki takıma. Özellikle Detroit çok kötü durumda. Bu maçta iki yüz otuz buçuk altın geleceğini düşünüyorum. Bence bu iki takım bugün iki yüz otuz bir sayı atamaz. Oklahoma Phoenix Suns. Oklahoma iç sahada iyi. otuz altı maçta yirmi sekiz galibiyetleri var. Bu maçta Oklahoma tarafından üst bekliyorum. Ev sahibi yüz on bir buçuk üst öneririm. Oran yükseltmek isteyenler yüz on dört buçuk üste girebilirler. Ama ilk tercihim yüz on bir buçuk üst olacak. San Antonio New York. San Antonio son iki maçını kazandı. Çok uzun süredir mağlup oluyordu onlar da. New York tarafındaysa New York çok fazla sayı atıyor. Bu maçta ev sahibinin ben yüz sayı atacağını düşünüyorum. En azından yüz sayıya ulaşacaklardır bence. Ev sahibi doksan dokuz buçuk üstü öneririm. Son maç Utah Houston. Gerçekten çok formda bir Houston var. Bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum ama oran düşük. Deplasman yüz on sekiz buçuk üst bir altmış yedi orandan öneririm. Günün maçlarını tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.